Haftalarca demokrasi nöbetini sürdüren Yozgat, reisin ikinci talimatı ile evlerine dönüyor. Demokrasiyi cuntaya kaptırmayan Yozgatlara nöbetin sonucunu sorduk. Demokrasi nöbetinin sonuçları ne oldu?
Vallahi devam edecek.
Peki darbeyi engelledik mi sizce?
Evet. Allah belalarını versin. Türk milleti ayakta dimdik durmaya devam edecek. Cenab-ı Allah'ın sayesinde, Cumhurbaşkanımızın sayesinde bütün vatandaşların tekbirlerine devam edecek ki fırsat vermeyeceğiz. Dimdik duracağız. Cenab-ı Allah'ın sayesinde, Cumhurbaşkanımızın desteğiyle.
Memleketimizin hayrına olacak inşallah.
Darbeyi tamamen önledik mi?
Umarım öyle olmuştur. Soru cevap şeklinde geçiyor herhalde. Soru öyle oldu, onun için cevap veriyorum. Yani darbe bu ülkemiz, milletimiz hiç layık olmadığı şeylere maruz kalıyor maalesef. İlk defa olmuyor Türkiye'de ama inşallah umarım son defa oluyordur. Bu işler tasvip edilecek şeyler değil. Hem ülkemiz için hem milletimiz için tasvip edilecek şey değil. İnşallah öyle bir ders alınır da hiç kimse bundan sonra tevessül etmez, cesaret edemez. Devletimiz tüm organlarıyla beraber güçlü bir şekilde yoluna devam eder.
Vallahi çok güzel oldu. Bu millete helal hoş olsun. Bu Türk milletine helal olsun. Sağduyu galip geldi.
Sonuçları iyi oldu aslında. Böyle olmasaydı daha kötü olacaktı. Çabuk önlem aldılar.
Nöbetin sonuçları Türkiye'nin ne olduğunu bellediler. Yani dünya Türkiye'nin ne olduğunu bellediler. Çok iyi oldu.
Umduklarına nail olamadılar işte, Allah'a şükür. Olamazlardı artık.
Bence nöbetin sonuçları %99 verimli oldu. Yani bundan sonra hiç kimse böyle kendi başına darbe yapmaya veyahut da bir Türkiye'yi bölmeye kalkışamayacak. Yani Türk halkının şeyini gördü, yani gücünü gördü. Ondan sonra direnişini gördü. Bundan sonra tüm dünya ufak bir ders aldı yani bundan. Büyük bir ders diyelim, ufak da demeyelim de.
Nöbetin sonuçları bence çok güzel oldu ülkemiz açısından. Cumhurbaşkanımızın halkı sokağa çağırması büyük bir etkendi. Bu bakımdan A partisi olsun, B partisi olsun nasıl bir birlik olabileceğimizi herkes tekrardan bir hatırlamış oldu. Birliğimiz her şeyden önemlidir.
Bence milletimiz vatan için dışarılara çıktılar yani. Vatanı korumak için başkanımızı, cumhurbaşkanımızı desteklemek için dışarı çıktık hepimiz. Bence sonuç onlara karşı direndik. Yani vatan milleti ele geçirmedik.
Bence millet alanlara, havalimanlarına çıkarak darbeyi önledi ve bunun sonucunda da darbe önlendi.
Yani milletimiz vatanımız için canını feda edebilecek seviyeye geldi ve Cumhurbaşkanımız bizimle saygı duyuyordur ve şehitlerimiz aileleri de çok yani çok acı çekiyorlardır. Evlat acısını tabii ki de kimse bilmiyor onlardan başka. Ona da rahmet <laughs> diliyoruz.
Nöbetin sonuçları ne oldu sizce?
Bence sonu çok güzel olacak. Güzel bir şey olacak. İyi yani.
Peki darbeyi önledik mi?
Önlemedik de inşallah önlenir yani. Daha ne yapacakları belirsiz yani. Bence öyle.
3 ay olağanüstü hal ilan edildi biliyorsunuz. Peki bu hal sizi nasıl etkiledi?
Şu anda hiçbir şey hissetmedim ben yani. Bizim Yozgat'ta bir şey olmadığı için, hani böyle bir şey olmadığı için kargaşa ne? Başka yerler için belki bir şeyler ifade etmiştir.
Peki darbecilere ne ceza verilmeli?
İdam. Durup dururken Türkiye'mizi niye karıştırdılar? Tertemizdi. Değil mi?
Tabii ki de. Peki askeriye bakış açınız değişti mi? Darbeden sonra tabii.
Değişmedi ya. O birkaç kişi için askeriye, birkaç tane çapulcu için askerleri yani yargılamak bizim şeyimize mi? Asker askerdir bizim için her zaman için.
Daha iyi oldu. Daha böyle baskın olması lazım. Daha kuvvetli olmamız lazım.
Sence ne oldu demokrasi nöbetinin sonucu?
Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.